Pofuduk abini gördün mü?
Vallahi abla dışarıya doğru çıktı. İstiyorsan gel sen de bir bak.
Tamam ben bir gideyim dışarıya bakayım. Hadi gelin bakalım siz de benimle. <gasps> Aşkım?
Efendim aşkım.
Ne olmuş sana?
Bir şey olmadı aşkım.
Aşkım
Neredesiniz? Sabahtan beri sizi bekliyorum ya.
ben gelmem bu halde.
Niye ya? Ne olmuş bu? Ha, dev olmuşum.
Git buradan.
Ya niye gideyim? Dur bir dakika, ben de alın.
Aşkım gelme.
Eve girmek istiyorum.
Eve giremezsin. Evden büyüksün. Allah çok büyüksün ya.
Ya nasıl evden büyüğüm?
Evden büyüksün. Aşkım ya bir çare bul kendine.
Hop. Aşkım bak iyi bak iyi bak. Bak, bak buradan hamburgerciye zıplayacağım. Hop. Allah ne oldu lan, kafam çarptı. Hop.
<laughs>
Kafam bulutlara çarpıyor. Oha çok güzel.
Hayır küçül ya.
Tamam be, küçülüyorum Allah Allah.
Allah.
Hop.
Bak Dino'yla şey gelemiyor. Pofuduk gelemiyor. Gelin bakayım böyle.
Dino mu? Dino kim ya?
He. B.
Ana.
Pofuduk sen de gel.
Bu Charmander değil miydi ya? Bu Pokemon karakteri, ne işi var bunun burada?
He, dün buna Pofuduk ceza yazdı aşkım, bilmiyor musun?
Bir dakika bir dakika.
Anlatsın.
Bir dakika, ben dün yoktum. Siz ne oldu dün?
Anlatsın Pofuduk, gel Pofuduk'a sor.
Pofuduk dün ne oldu?
Abi işte ben polisçilik oynadım. Benim polis kıyafetim vardı. Dino da böyle hızlı bisiklet sürüyordu. Ben de ona 150 elmas borç yazdım. Ceza yazdım ona.
Peki Dino'nun burada ne işi var? 150 elmas borcu varsa?
Çünkü Dino benim arkadaşım oldu.
He, borcu ne oldu peki?
Borcunu sildim. Bir daha söz ver.
<laughs> Ya aşkım ya.
Bir daha söz verdi abiş, bir daha hız yapmayacakmış.
<laughs>
Bisiklet sürüyordu abiş ya.
Gelsin bakayım kucağıma, gel bakayım. Hop. Anam şuna bak küçücük.
Çok tatlı değil mi aşkım?
He, ben bunu gidip Pet Shop'a satacağım.
Hayır ya, niye pet shop'a satıyorsun Dino'yu?
Pet Shop. Dino Charmander'i buldum.
Hayır ya.
Pokemon karakteri buldum. Çok pahalı. 1000 dolara veririm. Vallahi 1000 dolar.
Abi sen satamazsın, o benim arkadaşım.
Tamam ya, şaka yaptım size. <laughs> Çok tatlıymış bu.
Aşkım çok tatlı da bak gel ben sana şimdi şey yapacağım. Gel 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 buraya.
Oha bu ne böyle?
Dünkü videomuz işte.
Aşkım bu ne? Aa, ben dün yoktum. Siz neler yapmışsınız böyle?
Biz bu sandıklardan açtık. 1 dolara hep bu sandıklardan açabiliyormuşsun. İçinden çıkan her şey senin oluyormuş.
İçinden çıkan her şey benim mi oluyor? Nasıl ya?
1 dolar veriyorsun, ne çıkarsa senin oluyor işte.
100 dolar versem hepsi benim mi oluyor şimdi?
Evet. Ama içinde bazı şeyler çok kötü çıkıyor. Ama şu an bununla uğraşamazsın aşkım. Gel buraya ya.
Niye? Gel bakayım buraya. Dino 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 gel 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 gel.
<laughs> Şimdi Dino ile Pofuduk'u yan yana koyalım. Aşkım.
Dur dur, Dino'yu sandığın üstüne koyacağım.
Hayır, Dino'yu sandığın üstüne koyma, küçük o.
Hop.
Düşer.
Dino Allah, yanlış yere koydum Dino'yu.
Ay Dino'yu attın yere ya. Aşkım.
Atmadım bak, burada daha tatlı duruyor. <laughs> Pofuduk sen de gel buraya.
Hayır.
Pofuduk da burada dursun.
Tamam olur. Şimdi bak ben sana bunu anlatacağım aşkım.
Neymiş bu? Ana kırmızı çizgi çizmişsin bir de böyle.
Evet. Şimdi bak burada fırlatıcımız var. Bu fırlatıcıya bastığın zaman sana iki tane renk verecek.
Tamam.
Çıkan renge göre sadece o rengi kullanarak ev yapacaksın.
Ev mi yapacağız? Niye ev yapıyoruz ki? Evimiz var.
Hayır ya, yarış işte.
He, en iyi ev yarışması.
Evet ama tek bir renk kullanacaksın. Siyah çıkarsa siyah kullanacaksın. Penceren siyah olacak, koltuğun siyah olacak. O şekilde.
Anladım. E basitmiş bu. Pofuduk ne diyor bu işe?
Pofuduk güzel. Aa ya.
<laughs>
Küçül ya.
<laughs> Akıllı olun ha.
Ay.
Akıllı olun bak vallahi üstünüze Pofuduk bak bakayım nasıl olmuşum.
Ya aşkım bu benim elimde kaldı.
Koy onu yere.
Koyamıyorum, blok var önümde şu an.
Nasıl koyamıyorsun ya? Gel bak, gel buraya, gel buraya, gel buraya, buraya gel, buraya gel. Şuraya koy.
Pencere ama bu. Pencereyi söktüm şu an.
Tamam.
Dur şunu kırayım.
Pencereyi sökmeyecektin. Böyle kıracaktın. Çekil oradan. Bunu geri böyle koyacaksın.
Koy bakayım. Heh.
Hop böyle.
Tamam. Heh. Pofuduk zaten hazırladı aşkım burayı. Hadi başlayalım. Bas bakayım şu tuşa.
Oo Pofuduk bu senin için. Hop.
Bas bakayım. Ne geldi?
Pembe geldi, pembe geldi. Yes be, yes be, yes be.
Ya yapma ya. Yap.
<laughs>
Bana ne gelecek? Ya pembeyi ben istiyordum. Ben de basıyorum. Bana <gasps> mavi geldi.
Mavi mi geldi bakayım? Aa, mavi senin, pembe benim za. <laughs> Murtaza.
Tamam. Çantamızın içinde ne varmış? Oo, bloklarımız var.
Kim?
Tamam.
Oo, bunlarla mı ev yapacağız sadece?
Bunları kullanacaksın ama şu an game moda geçeceğiz. Çünkü bazı eşyaları sandığa sığmadı. Çantamıza da sığmadı.
Tamam, sadece ev eşyası kullanabiliriz. Başka eşya yok.
Hayır ya, bu bloklar yetmez.
Tamam da evin içini yapmayacak mıyız ya?
Evi de yapacaksın, evin içinde yapacağım. Bu bloklar yeter mi sence? Bak bakayım.
Bakayım. Aa, doğru söylüyorsun, yetmez bunlar.
O zaman mecbur game moda geçeceğiz.
Hadi başlayalım.
Tamam. Hadi o zaman başlayalım. Ne tarafı seçiyorsun?
Bu taraf tabii ki de ya. Çekil oradan. İyi izle beni bak şimdi. Hokus pokus.
Aa, aa.
Hop. Ya aslanım hadi bakayım, başla başla başla.
Dur bir dakika, Pofuduk'la Dino beni arkamdan geliyorlar. Gelmeyin arkamdan.
Ya gelsinler, ne olacak ya, sana ne zararları var ya?
Aşkım gelmesinler çünkü arkamda düşerler. Hani yükseğe çıkacağım ya.
Ya bir şey olmaz onlara. Düşmez onlar, düşmez. Sen yap hadi yap.
Ya aşkım ne ara yaptın ya? Ben de yapacağım, bekle. Madem öyle.
Sen yapana kadar ooo. Sadece pembe eşyalar mı kullanabiliyorsun?
Evet, sadece pembiş eşyaları kullanacaksın.
İstediğimi kullanırım bak. İstediğimi.
Tamam.
İstediğim her şeyi kullanırım.
Tamam.
Her şeyi.
Tamam. Pembe olursa olsun her şeyi kullanabilirsin.
Tamam, süremiz ne kadar?
Süremiz işte ne zaman bitirirse.
Oo, seninki 2 gün sürüyor ama.
Ha öyle deme.
Yavaş yapıyorsun sen.
Ne yapayım?
Tamam o zaman şöyle yapalım. İlk bitiren diğerine süre verir.
Aa ben niye kullanamıyorum bu modu?
<laughs> Kullanamıyor mu? Nasıl kullanamıyorsun ya?
Ha yanlış yazmışım ondan. He.
<laughs>
<laughs> Çaktırmayın arkadaşlar. Ya bak benimki daha güzel oldu. Şimdi ben başlıyorum. 1, 2, 3, 4.
Başla bakalım. Hop şunu şöyle yapalım. Tamamdır.
Hileci doktor. <laughs>
Ne hilecisi ya?
Hileci doktor.
Ne hilesi? Arkadaşlar bak beni sinir ediyor böyle diye.
Hileci doktor.
Ya sana ne? Ben hileci değilim tamam.
Hileci doktor. Hilecisin.
Akıllı ol. Hileci değilim ben.
Hileci, hileci, hileci. <laughs> Gıcık alıyor musun?
Ya niye olacağım ya?
Oha. Aşkım ne ara yaptın ya?
Sen gül diye yapıyor. Oo sen daha bekle, bunlar hiçbir şey. Arkadaşlar ben ev yapmıyorum diye ben ev yapmıyor sanıyorsunuz. Ben bir ev yaparım var ya, parmaklarınızı yersiniz.
Allah Allah konuştu. <laughs>
Konuşacağım tabii, iyice sen. Ev nasıl yapılırmış göstereceğim sana, iyi izle.
Tamam.
Bir de ev yapıyorum diye geçiniyorsun.
Bak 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 bak. Damarıma basma benim ha.
Arkadaşlar bu evi var ya gerçekten çok beğeneceksiniz. Bak o kadar iddialı konuşuyorum.
O kadar iddialı konuşursun.
Evet o kadar iddialı konuşuyorum hanımefendi.
O kadar iddialı konuşma. <laughs>
Ne biçim konuşuyoruz biz ya? Sus tamam, Allah Allah.
Ama aşkım ya sen ne kadar böyle hızlı yapabiliyorsun?
Daha yapmadım ki hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Bu hiçbir şey yapmamış halin şimdi. <laughs>
Evet.
Ben
Dağ başında dok varmış. Bunu da böyle yapacağız. Böyle.
geçit gelmez <laughs> vermez.
<laughs> Sen de devamını getiriyorsun hemen ha. Bak şarkıyı sen de biliyorsun.
Biliyorum tabii ki de.
Çünkü güzel.
Buram kapım olsun. Heh, tamam.
Oo tamam, mis gibi oluyor, mis gibi.
Mis gibi mis gibi, benimki de mis gibi oluyor.
Kızartma kokuyor. Bunları da şöyle kıralım. Evin içini yapacağız mı?
Evet.
Mecburi miyiz?
Mecburisin.
Ben evin içini yapmak istemiyorum.
Ya öyle şey olmaz.
Ama yaparsam senden iyi yaparım, üzülürsün.
Allah Allah.
<laughs> Nasıl hava atıyorum ama. Düşünsene evin videonun sonunda benim ev hiçbir şeye benzemiyor. O kadar konuştum bile.
<laughs> O da senin sorunun. Bana ne?
Nasıl gülüyor bak bak. Hemen bana düşman olmuş bir tane video için.
Ya hayır, ne alakası var aşkım?
Eminim bir alakası yoktur.
Eminim bir alakası yok.
Şöyle hemen yapalım.
<laughs> Oldu. Şimdi bunun üstünü de yapacağım.
Tamam. Çiçekli böcekli oldu. Bu sefer beğenmezseniz kafanızı kırarım arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Geçenki videoya baktım, kimse benim evimi beğenmemiş.
Niye?
Dedim aman tanrım, nasıl böyle bir şey olabilir? Bilmiyorum, seni beğenmişler.
Tabii.
Arkadaşlar bu arada yorumlar kısmına bugüne kadar izlediğiniz en iyi çizgi filmi yazın. Ama böyle şey ya, hani böyle internetten izlediniz, böyle filmine gittiniz. Canım çizgi film izlemek istiyor.
Aa, ben neyi seviyorum biliyor musunuz?
Durun tahmin edeyim. Buz Devri.
Evet. Buz Devrine bayılırım.
32 kere izledi arkadaşlar. 32 kere. Geçen izledi yine 33 oldu.
Ama çok seviyorum, ne yapayım? O Sid'in konuşması çok hoşuma gidiyor benim ya.
Sit mi?
Nineciğim diyor ya. <laughs> Herkesin manitası var. Benimse bebek gibi bir suratım.
Çok komiksin ha.
Ya sana da bir şey demeye gelmiyor ha.
<laughs> Bana bir şey diyemezsin.
Derim.
Diyemezsin.
Derim.
Diyemezsin.
Derim. Allah düşüyordum. Bakayım.
Diyemezsin. Bak gördün mü? Dediğin anda ne oldu?
Şimdi ben bir yerlerden bir şey çalacağım arkadaşlar. Şu çantamı sırtıma takayım. <laughs>
Acaba ne çalacak arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Uçarak gideceğim. Hoppa gidelim. Sus ya!
<laughs> Can, sana ne ya, Allah Allah.
Başımı ağrıttın.
İstediğimi söylerim.
Söyleme. Duymak istemiyorum.
İstediğimi söylerim.
<laughs>
Bana karışamazsınız hanımefendi.
Karışırım beyefendi.
Hiçbir şey yapamazsınız hanımefendi. Lütfen benden uzak durunuz.
Yaparım. Şimdi nereyi ne yapsam? Şuram tuvaletim olsun. Buraya kapatak şöyle. E ben bitirdim, içini yapıyorum aşkım.
Bitirdin mi?
He.
Ne ara bitirdin ya?
Benden hızlısı mezarda.
Acaba nasıl bitirdin? Gerçekten çok merak ediyorum.
Bitirdim işte. Üzümü niye bağını sorma. <laughs>
Üzümünü yiyip bağını sormayayım mı?
He, tabii ki de üzümü niye bağını sorma.
O zaman Sonic Doktor işe başlıyor arkadaşlar, iyi izleyin. Sonic gibi çalışacağım ama o hızlı çocuğun ismi neydi ya?
Aa, bu ne?
Onun ismini unuttum.
Burada bir hata var.
Dur
Aşkım.
Evet.
Bu niye olmuyor?
Canı öyle istemiş çünkü. <laughs> Böyle.
Yaptım. Burası tuvaletim arkadaşlar. Girdiğiniz gibi her şey mavi. Şu camlarımı da.
Bana bak, tuvaleti de şey kullanacaksın ha, mavi olacak.
He, mavi yapıyorum zaten.
Sonra işte gidip de şey yapma yani.
Ne yapmayayım gidip de ya?
Yani farklı renk beyaz bile kullanamazsın, onu söyleyeyim.
Yo, kullanabilirsin balkona.
Hayır, sen bana söylemedin ama her şeyi pembe kullanmak zorundasın dedin.
Aman tamam ya. Şunları kır.
Ama arkadaşlar bana öyle söyledi kendi.
Evet öyle söyledim, haklısınız.
Sen de işin gücün hile ha. Allah'ıma kitabıma işin gücün hile ya. Bu nedir böyle ya?
Hiç de bile ne hile yaptığımı gördün.
Ben senin ne yaptığını çok iyi biliyorum, söylemiyorum sadece şu an.
<laughs> Ne yapmışım ki ben?
Bak bak, suçlu insan gülmez. Sen suçlusun, gülüyorsun.
Ama ben bir şey yapmadım ki.
Aynen. Aynen öyle.
Ya sus ya.
Arkadaşlar hile yapıp yapmadığını yorumlar kısmına mutlaka yazalım. Rica ediyorum.
Hayır, hile yapmadım. İftira atıyorlar.
Hiç inanasım gelmiyor.
Ya benim mavi renkler çok kötüymüş ya.
Ya ne oldu? Sen maviyi bana gelecek diye ayarladın. Ben bilmiyor musun sanıyorsun?
<laughs>
Allah işte Allah.
Keşke gelseymiş ama.
Ya niye ağlıyorsun ki? Öyle bir şey olmadı.
Ağlamıyorum.
Ağlıyorsun.
Ağlamıyorum.
Ağlıyorsun.
Ağlamayacağım.
Bir gün bir gün bir çocuk varmış, eve de gelmiş kimse yok.
Açmış bakmış dolabı, şekerli sanmış ilacı.
Açmış bakmış.
Yemiş yemiş bitirmiş, akşama sancı başlamış.
Tamam sus be.
Kıvrım kıvrım kıvranmış, yaptığından utanmış.
Niye utanıyor ki yaptığından?
Çünkü bilmediği şeyleri içiyor diye.
Anladım.
Evet, utanması lazım. Annesinden habersiz hiçbir şey yiyip içmemeli. Bilmediği şeyleri de yememeli.
Doğru söylüyorsun.
Ben her zaman doğruyu söylerim.
Ama paralel evrende.
Dövücü vıcı vıcı.
<laughs>
<laughs> Burası niye böyle ya? Ha, burası tuvalettir. Burayı kapatayım. Heh, tamam. Şimdi bu bitti. Çantamı şöyle atayım. Burayı sildim.
Bak sadece pembe şeyler değil mi? Sadece bak, başka hiçbir şey kullanamayız. Hiçbir şey.
Sen nereden girişini yaptın aşkım?
Sana ne ya?
<gasps> Bitirmiş. İnanmıyorum. Dur şurayı geri koyayım da. Hani bu evin girişi nerede aşkım?
Sana ne evin girişinden ya? Evime gelip bakma lütfen, rica ediyorum.
Tamam ya. Şimdi şuraya blue yazalım. Ne kullanabiliriz? Evet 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 evet. Aa bak bunlar çok tatlı duruyor. Bunu alalım.
Bence sen bana bakıyorsun, hile yapıyorsun gibi hissediyorum ama neyse.
Bunu alalım. Bunu alalım. Ya ben hiç sana bakıp hile yapmıyorum şu an. Aa, yemin ederim.
Söz, yemin et, yemin et.
Bunu alalım. Bir kere geldim baktım nasıl bir şey yapmışsın diye. Onda da gördüm zaten.
Kıskandın.
Yo.
<laughs> Hadi hadi itiraf et hadi.
Kıskanmadım ya.
Ne kadar kıskandın, doğru söyle.
Kıskanmadım. <gasps> Aa bu çok güzelmiş.
Hiç mi?
Ama bu ne? Yo bunu kullanamam. Bu nasıl biliyor ya? Bunu da alalım. Bunu da alalım. Tamam. Koltuğumu şuraya koyayım. Bunu da koyayım. Bunu da böyle koyayım. Lambamı böyle koyayım. Ay çok tatlı oldu. Halımı böyle koyayım. Gitarımı da şöyle koyayım. Mutfağı buraya yapayım.
Yavşavit.
Is the perfect.
<laughs> Ne söylesem direkt hemen de hemen söylüyorsun.
Söylerim.
Söyleyemezsin.
Aşkım ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim aldığım şeyde blue yazıyor ama mor gibi görünüyor. O nasıl olacak?
Olmaz.
Ama gel bir bak. Gel bir.
Olmaz. Gelip bakamam, sen de gelemezsin. Uza. Hayır ya. Ya ne yapıyorsun ya?
Gel bir bak. Bak ama bak.
Hayır ya. Gider misin?
Bir dakika bak.
Kırma evimi. Ya aşkım bu mavi değil.
Bak şimdi. Bak böyle görünüyor. Ama bunun mavisi yok.
Mavi değil bu.
Ama mavisi yok. Ama bak mavi yazıyor.
Kullanamazsın.
Bak mavi yazıyor.
Kullanamazsın. Bakayım. Blue Kitchen. Bakayım bir çekil. E tamam, kullanabilirsin o zaman. Blue işte bu.
Tamam. <laughs>
Allah Allah, renk körü de oldu bu ya.
Ya.
<chuckles>
Sen bana öyle diyemezsin.
Derim.
Yanlış şeyi kırdım. Neyse dur.
Dedim bile. <chuckles> Derim.
Deme. Duymak istemiyorum.
Derim.
Deme.
Derim.
Deme deme.
Ama sen evimin içine kadar girdin, haksızlık var bunda ya. Niye evimin içine kadar giriyorsun?
Hayır, haksızlığı yok ama ben sana onu göstermek için girdim. Peki bir şey söyleyeceğim.
Hayır ya.
Buzdolabını falan kullanabilir miyiz?
Kullanabilirsin.
Tamam.
Geldin baktın tabii, gördün. Ben bilmiyor musun sanıyorsun?
Hayır vallahi görmedim ben senden.
Ya yürü git ya. Allah çarpar ha.
Ya hayır gerçekten görmedim.
Senin yaptığın ayıp bir kere.
Ama gerçekten görmedim.
Ben hiç inanmıyorum. Arkadaşlar gelip hile yaptı, gördünüz.
Hayır ya, yalan söylüyorsun.
Yo, niye yalan söyleyeyim ya?
Ya ben öyle bir şey yapmadım.
Şimdi sen benim buraya hiç girmedin değil mi?
İki defa. <laughs>
Evi komple gördün. Hiçbir anlamı kalmadı ki yani.
Hayır. Aa şunları alayım.
Evet, hiçbir anlamı kalmadı.
Aa bunu alacağım, bu çok tatlıymış.
Hileyi yap yap yap, sen de ben görmedim ben bildim. Aynen. Aç kapıyı Aras kargo.
Ya aşkım ya öyle bir şey yok.
Aç kapıyı Aras kargo.
Ya aşkım bana inanmıyorsun.
Tabii ki de inanmıyorum.
Küstüm.
Küsebilirsin.
Küstüm.
Küsebilirsin.
Küstüm.
Tamam. Şimdi bunu da yaptığımıza göre <clears throat> başka ne ekleyelim buraya?
Aa güzel oldu. Şunu buraya da koyayım.
Çok güzel şeyler var aslında ama bakalım yetiştirebileceğiz mi?
<gasps> Ben yatak odasını nereye yapacağım? Aa, buraya yaparım.
O beni hiç ilgilendirmiyor.
Sakin olalım arkadaşlar. Her şey kontrolümüz altında. Şu an.
Emin misin kontrol altında olduğuna?
<laughs> Her şey kontrolüm altında. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No problema. <laughs> Hiçbir şey. Öleceğim. Hiçbir şey şu an yolunda gitmiyor.
Neden?
<laughs> Yatak odası yeri yapmamışım.
Yatak odası mı? Sen böyle oda oda ayırıyor musun? Oo, sen daha çok uğraşırsın öyle.
Ya bitti ki. <gasps> Çok güzel oldu ha istemeden. Tövbe. Tamam. İşte yatak odam da hazır. Buraya yatak odası yapacağım. Şimdi yatağımı nasıl koysam ki? Yatağımı böyle koyayım. <gasps> Sen çok tatlı oldun ama. Şuraya. Aşkım.
Efendim?
Niye konuşmuyorsun?
Çünkü ev yapmakla uğraşıyorum.
Öyle mi?
Evet. Hani sen de konuşmuyordun ya.
<laughs> Sen beni mi özeniyorsun?
Ne özeneceğim sen, hayırdır ya.
<laughs> Sen beni özeniyorsun.
Ne özeneceğim ya, herkes keyfine baksın, hadi bakayım.
<laughs> Ama ya mavi renkte hiçbir şey yok. Mavi renkte hiçbir şey yok.
Pembe de yok.
Ama nasıl olacak şimdi?
Elindeki neyse onunla yapmaya çalışacaksın. Zaten zor olan da bu. <chuckles>
Pekala. Bunu alalım. Aa bunları da alayım kız. İşime yarar ha. <laughs> <laughs>
Niye zenginler gibi gülüyorsun ya?
Çok güzel şeyler yapacağım şimdi. İyi izleyin beni. Ama burayı kapatmam lazım.
Umarım.
Oha, çok büyük. Kapımı kapatıyor. Kapımı böyle koyarım o zaman. Sen evimi kırma sakın. Git buradan. Git buradan.
Evini ne kıracağım ya?
Evime girmiş. Hırkız var. Git buradan.
Ne hırsızı ya? Sen de evime girdin benim.
<laughs> Git.
Ben de seninkine girerim. Allah Allah.
Git buradan. Eve girmek yok.
Sana çok korkacağım bir şey yapayım mı?
Hayır yapma.
Hazır mısın? Yapıyorum. 3'ten geriye say.
Hayır yapma. Yapma. Yapma.
Harbi yapıyorum.
Yapma.
3, 2, 1.
Küserim. Gerçekten küserim.
Hop.
Aşkım vallahi. <gasps>
Şaka yaptım. <laughs> Bir an korkuttum arkadaşlar.
Aa,
Kapımı falan örteyim de. Gelir melir şimdi. Hayır! Ben geri getirttim ama. Ya of!
ama sen niye öyle şeyler yapıyorsun? Yapma. Ödüm koptu ha.
Neden korktu? Bir an gitti sandın mı?
Evet. Ağlayacaktım ha.
<laughs> İşte böyle.
Gözyaşlarımı zor tuttum.
İşte böyle arkadaşlar.
Çok kötüsün.
Ben sürprizler de hazırlıyorum. Görünce şok olacaksın.
Ne sürpriziymiş o?
Tabii. Göreceksin.
Ne sürpriziymiş o?
Görünce şok olacaksın.
Öyle diyorsan öyledir.
Hem de var ya, görünce gerçekten çok şey olacaksın.
Farklı renkler kullanma da.
Ya ne farklı rengi kullanacağım ya? Ben sen miyim?
Şunu alayım. Aa, şunu da alayım. Şuna da bunu yapayım. Şunu da alayım. Bu da mavi sayılır. Aa, bunu alayım.
Bunu da koyarsam çok güzel olacak. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım.
Oha, bunları da alayım.
İşte böyle. İşte böyle. Yes, yes, yes. Süper oldu, süper oldu, süper oldu.
<gasps> Buna bir şey koyamıyorum. Aşkım.
Evet.
Ama benim masama bir şey koyamıyorum. Bunu alırım.
Koyma o zaman.
Sana ne?
Hepinize yeni bölümden merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Doktor.
<laughs>
<laughs>
Ya aşkım çok tatlısın.
Kim?
Sen?
Ben tatlı mıyım?
Evet.
Peki ben tatlıysam sen neysin?
Ben de tatlıyım.
Peki tatlı olmayanlar ne?
Onlar da tatlı.
<laughs> Ya aşkım ne diyorsun ya?
Hepsi tatlı.
Görünce duygulanacaksın. Çok güzel şeyler hazırlıyorum şu an. Evet.
Gerçekten mi?
Göreceksin.
Şöyle koy.
Gerçekten.
Benim az kaldı aşkım.
Benim de az kaldı.
Ama tuvaletimi yapmadım.
Ya evimin üstünü kırmışsın ama. Yaptığın ayıp ya.
Ayıp değil. Sen de benim evimi yok ettin. Kalp krizi geçiriyordum ben burada.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Senin yaptığın daha kötü bir kere.
Haklısın evet.
Tamam. Son 3 dakika.
Aa, dur bir dakika. Hayır.
Evet arkadaşlar, son 3 dakikanın içerisine girmiş bulunmaktayız.
Ha, heyecan yaptım şu an, dur. Şunu şöyle koyayım, şunu şöyle.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Ama sen bana çok heyecan yaptırıyorsun. Tamam.
Ben sana heyecan yaptırmıyorum. Çok fazla uzun yapma ya. Allah Allah, bu neymiş böyle ya?
Tamam tamam, uzun yapmayacağım, az kaldı. Ay heyecanlandım, durun. Şunu alayım, şunu alayım, bunu alayım.
Tamam, benim evim bitti.
Bitti mi?
Evet.
Bunu böyle koyayım, bunu böyle koyayım. Buraya koyayım. Tamam.
Seninki bitti mi?
Hadi bitti.
Bitti mi?
İlk önce seninkine gireceğim.
Dur bir dakika, hayır girmiyorsun. Bir dakika, daha bitmedi. Ucu bitmedi, ucu bitmedi, ucu bitmedi. Bekle bekle bekle.
Ay dur, burası da bitmemiş.
Hayır.
Bir dakika. <laughs> Şunu alayım. Bir dakika, bir dakika.
Senden bitmemiş.
Birkaç bir yerim eksik kalmış. Bir saniye. He.
O zaman sakin ol.
Sakin ol.
Sinirlerine.
Hakim ol.
Sen olabiliyor musun?
Hayır. <laughs> Mavi yazınca ne çıkıyor?
Ben niye olayım?
Ana, tamam bunları da alak.
Ne oldu ya? Ne yapıyorsun sen?
Bunu da alak. Sana ne ya?
Kesin bir şey yapıyorum var ya.
<laughs> Tamam. Şimdi bunu böyle koyalım. Toprak koyacağım. Buraya bunu koyalım. Tamam. Peki şunları da kullanabilirim. Evet.
Senin bitti mi?
Az kaldı.
Benimki bitti.
Bitti mi?
Evet.
Tamam.
Hem de çoktan bitti.
Çoktan mı bitti?
Evet.
Tamam. Benimki de bitmek üzere. Son rötuşları yapıyorum şu an. Şşt, çok heyecanlandım.
Tamam. Niye?
Bilmiyorum. <laughs> Evet.
<chuckles> Bittiği için mi?
Şunu da koyalım. Tamam. Şuraya da koyalım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır hayır bitti mi? Dur bekle. 1, 2.
<laughs> Bitti mi?
Tamam bitti. Evet bitti.
Tamam. Benimki de bitti. O zaman gezebiliriz. İlk önce seninkine gireceğiz.
Niye ya?
Çünkü sen bay doktorsun.
Tamam.
Hadi bakalım.
<clears throat>
Envanterini sıfırla, bir şey koymak yok. Hadi bakayım.
Tamam koymuyorum.
Hadi hadi göster.
Buyurun hanımefendi.
Oha.
Önce bir havuzumuz var burada. Dilediğiniz vakitte dışarı çıkıp havuzumuzda eğlenebilirsiniz. Ayrıyeten duvarımızda evimizin girişinde şöyle bir detaylarımız var. Bunlar evimizin dekoratif olduğunu göstergesidir. Şöyle buyurun isterseniz bakın.
Oha. Aşkım ne ara yaptın?
Buyurun efendim, burada da bir adet köpeğimizle bir adet kedimiz bulunmakta.
Hani köpekle kedin nerede?
Onlar şu anda biri benim biri sensin işte.
<laughs>
Neyse. <laughs>
Eve girelim mi? Bura güzel olmuş.
Gir bakalım seni ne karşılayacak.
<gasps> Oha!
Bak.
Oha! Benim eski videolarım.
Burada benim ruhuma giriyordum. Burada pafuduk var.
Oha! Ya aşkım.
Ya.
Tamam tamam, sen kazandın.
<chuckles> Yo yo bak burası bizim mutfağımız.
<laughs>
Küçük ufak çaplı. Bu dolabımız dolaba gömmeli böyle. Sadece kapağı açılıyor.
Aa çok güzel.
Tabii ki güzel. Seninkinden güzel. Daha sonra
Ama var ya şu detaylara bayıldım. Arkadaşlar bu arada benim bunlar daha önceki attığım paylaştığım videolar. <gasps> Bunu yeni attım. Bu çok yakın zaman önce atılmış bir. Ay aşkım çok duygulandım şu an. Niye böyle bir şey yaptın?
bak burada motorla geziyorduk. Bak gördün.
Evet.
Nitro var ha.
Bir dakika.
Nitrolu motordu bu.
Gözlerim doldu şu an, gerçekten ağlayacağım.
Vallahi ağla.
Vallahi.
<chuckles> Ağla ağla. Benim evim daha güzel. Bak şu kılıç pembe mi diye soracağım. Bak şuradaki renk karışımında ortaya pembe çıkıyor. Tam ucunda bak gel buraya.
<laughs> O da saklanmış ama.
Bak.
<laughs>
Vallahi bak gel buraya. Bak tam ucunda bak pembe var. Sağ ucuna bak. Sağ aşağı ucuna.
Aşkım gördüğünüz gibi aha bura. <laughs> Tamam.
Yakınlaştın mı oraya?
He yakınlaştım.
C'ye bas, C'ye bas. Bak C'ye bas.
<laughs> Bastım bastım.
Pembe var orada.
Bak pembiş. Şimdi. <laughs> Güzel. Sevdim.
Evet, bizim evimiz böyle.
Sıra benimkinde. Gel bakayım. Komşu ol.
Bu arada bu uğraşmamış halim ha.
Uğraşsan neler olurdu acaba? Burası da benim evim.
Yani sen de girelim.
Gel. Bura girişimiz.
<clears throat> Çiçek koymuş gitmiş. Ne bu? Mezarlıktan koparmışsın bunları.
<laughs> Burası salon.
Bu ne böyle evin içinde çiçek ya? Toprak var buraya kurt düşer.
Sana ne ya?
Evin pis olmuş pis.
Hayır ya, pis değil. Güzel. Burası salonumuz.
Şuraya oturayım bir. Aa, Allah belim ağrıdı. Bu ne biçim koltuk böyle ya?
Sen de var ya çocuk.
Aa, bu ne böyle? Yatak odasının içi gözüküyor. Böyle ev mi olur ya?
He. Tek benim ya, o yüzden gözüksün, ne olacak?
Ne alakası var ya, arkadaşının biri gelse böyle. Sen orada üstünü değiştirmeye gitsen. Öyle şey mi olur?
Onun için yerim var.
Olmaz. Yanlış. Evin etrafı hep pencere. Dışarıdakiler içeriye hep görüyor.
Ya sen <laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Evet. Başka bakalım şuraya. Aa, bunu beyaz kullanmışsın. Bu ne?
Aşk.
Kaybettim. Bu ne?
Hayır, o ocağın takımı.
Bir dakika.
Ankastre mutfak.
Ocağın rengi ne?
Beyaz. E sen de buzdolabı koydun, o da beyaz. Sen döverim.
Ben buzdolabını mecburiyetten koydum.
Tamam, ben de bunları mecburiyetten koydum. Yemeği nerede pişireceğim?
Tamam hadi neyse. Bir tane koydun diyelim.
He.
Bakalım başka mavi olmayan bir şey var mı? Şöyle bakalım arkadaşlar. Şunlar mavi değil de neyse.
Ama o mavi yazıyor alınca. Bak eline al.
Anladım anladım. Neyse anladım.
Blue kitchen. Kitchen. Ya konuşamadım.
Burada bir tane ışık var. Ne alaka bu? Oo, açılıp kapanabiliyor. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
<laughs> Tamam, bozacaksın.
Hop tamam.
Bura tuvaleti.
Aa, tuvalet.
Aşkım bir evde de tuvalet olmazsa olmaz, şimdi benim ağzımı açtırma ha.
Lan lan ne yapıyorsun? Ya.
<laughs> Islattım, ıslattım. Za za.
Sen yapacağın şeyim ben ya.
Burası bilgisayarımın olduğu yer.
Bu ne böyle ya? Bayağı güzelmiş. Bilgisayar açılıyor mu? Bakayım. Oo, açılıyor.
Tabii ki de. Burası da yatak odam.
Oha, ev labirent gibi. Oradan oraya, oradan oraya. Yatak odası mı?
<laughs>
Bakalım. Mavi, mavi, tamam güzel. Başka aşkım bu ışık nereye ışıtıyor?
Hangi ışık?
Bu ışık nereye ışıtıyor?
O ışık mesela burada ders çalışacağım zaman ya da bir şey yapacağım zaman o ışığı buraya indiriyorum.
Sen şu kıyafet dolabının üstünde ders mi çalışmayı düşünüyorsun?
Kıyafet dolabı değil bura aşkım. Bir iyi bak.
Aşkım bu ne?
İyi bir bak.
Yani bakıyorum eller şuraya oturduğumu varsayalım.
<laughs>
Bir dakika oturamıyorum. Niye? Oturulmuyor buna.
Bilmiyorum. Dekorasyon işte.
Neyse neyse.
<laughs>
Dekorasyon lamba yine var. Her yerde olduğu gibi.
Tabii ki de lamba olacak.
He, tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar bizim yorumlarımız. Bir de şimdi Pofuduk'un yorumunu alacağız. Sen de şu çocuğu eline al. Gel bakalım.
Tamam. Gel.
Önce Bayan Doktor'un evinden başlıyoruz. Burası Pofuduk görmüş olduğun gibi. Sen sus aşkım, konuşmuyorsun. Pofuduk konuşacak. Hep.
Tamam ya. Hadi git.
Şu dakikadan itibaren susuyorsun. Evet Pofuduk.
Tamam, sustum.
Burası ablanın evinin girişi.
Çiçek detayına bayıldım bir kere.
Süper. Her şey mavi olmak zorunda ona göre. Giriyoruz içeriye şimdi.
Evet tamam.
Böyle bir koltuk takımı var.
Bakıyorum şimdi. Koltuklar da güzel. Çok sevdim.
Otur bakalım rahat mı?
Ne işte.
E işte tamam. Bak burada böyle bir masa var.
Evet burada pencere etrafında güzelce yemek yenebilir. Burayı da sevdim.
Tamam. Buradan geçiyoruz. Bak burada bilgisayar var. Senin en çok sevdiğin.
Evet burası da çok güzel olmuş. Çanta da var.
Şuraya bir tane lamba koymuş. Burada hiçbir şey yapılmıyor bak.
Ay bak burada bu arkadaki dolap ne işe yarıyor? Bir göster bakayım.
Bak.
Kapı ne işe yarıyor arkadaki kapı?
Tuvalet.
Ha, o zaman mantık şeyler. Mesela buradan çıktın, üstüne düz şeyini giydin, havluyu sardın, burada kullanabilirsin. Buraya işaretlesin.
Burada ha burada kurulanacağız.
He.
Evet tamam burası da tamam. Buradan geçelim. Şurada yatak odası var. Burası yatak odası.
Yatak odası güzel. Yatağa bayıldım. Lamba da güzel olmuş. Güzel yerde.
Tamam bu kadar.
Evet güzel. Sevdim.
Tamam sırada ben varım. Gel bakalım şimdi. Gel gel. Aşkım sen de gel takip et bizi.
Geldim aşkım.
Evet.
Allah.
Evet Pofuduk. Burası da benim yerim. Şöyle.
<gasps> Abuç vay.
Havuz var tabii ki. Bak şu evin detayına bak.
Mavi de yoktu. Maviden bir puan kırdım. Şu an.
Bak burada köpekli kedimiz var.
Hani, aa çok güzel. Sevdim. Güzel.
Evet. Şimdi aşağı in bakayım şöyle kapıyı açayım ben.
Aç bakayım. Bir de ben pembe rengi çok severim abi.
Hazır mısın? Evet bak.
<gasps> Aa, çok tatlılar bunlar. Abi siz eksisiz. Abla ruh olmuş. Niye?
Benim ruhuma girdi çünkü zamanında. Söylemediğim çok şey var.
Abo.
Bak.
Abi.
Bak.
Abi sana 10 üzerinden 20 veriyorum.
Sensin. Süper. Bak burası benim mutfağım. Görüyor musun? Bak şu çaydanlık takımı da pembe.
Mutfak. Hani ocağın yok abi senin.
Ocak çünkü koyulmayacaktı. Beyaz olduğu için. Neyse.
Ama başka koyarmış.
Ablan yüzünden. Bak.
Abi bebiştim. Abi şeker abi.
Bu. He, bu sakar.
Şeker abi çok tatlı.
Evet, burada buzdolabımız var. Bak burada yengenle ben varız.
Evet. Oo, motorcukta yiyorsunuz. Harika.
Evet. Bak bu da yatağımız. Al bir rahatlığını kontrol et.
Oh, mis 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 mis.
Kocaman değil mi?
Kocaman.
Aynen bak. Aşkım sen de onu koy oraya.
Tamam. Sen de böyle gel. Ana.
Hayır, yanlış yere koyuyorsun. İkisini bir araya koyma ya. Allah git ya.
O zaman bunu koyalım bak.
Aynen orada dursun.
Ay.
Pofuduk sen de burada dur. Koy onu da yanına.
<laughs>
Ya aşkım aynı yere koyuyorsun. Çıldıracağım ha.
Heh.
Heh. Bir dakika öyle değil. Hayır ya, çekilir misin? Hop.
Çekildim.
Ha pardon. Pofuduk sen yatakta ya da yok aman.
<laughs>
Aa, yatağa daldım. Ne oluyor? Arkadaşlar büyü var bu evde. Allah kurtarın beni. Vallahi ben gidiyorum.
Sen benim o eski videomu koyarsan olacağı buydu.
Ben gidiyorum arkadaşlar.
<laughs> Lanetlendin dostum. Ay bismillah. Aşkım gel buraya.
Ben gidiyorum.
Gelme.
Uzun bir süre yokum. Kendinize iyi bakın, tamam mı? Görüşürüz.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hangi ev daha güzel oldu? Mavi ev mi yoksa pembe ev mi? Yorumlarda belirtin. Allah. Hadi bay bay.
Edeceğim evini. Geliyorum. Allah.